Merhaba, ben Deniz. Bu meditasyon Koruyucu Melek Ieiazel şifa meditasyonudur. Şifaya başlamadan önce kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir ortama geçin. Nefes egzersizleri yaparak zihninizi boşaltın. Adının anlamı her canlıyı memnun eden Allah'tır demektir. Meleğimiz tam manasıyla sizi tüm zincirlerinizden kopartacaktır. Koruyucu Melek Ieiazel tesellinin ilahi meleğidir. Yaşamınıza şükran ve minnettarlık getiriyor. Ayrıca değişimin ve dönüşümün meleği bu sizi konfora ulaştıracaktır. Melek korosunda Baş Melek Kamael yönetiminde Güçler korosundadır. Açık mavi reyde turmalin kırmızısı ve yeşil renkle titrer. Ieiazel'in melek sayısı kırktır. kırk bizim inancımızda da artık bir olgunluk, bitiş ve yeniden doğuşu temsil eder. Eskinin sonunu, yeninin ve yeniden doğmanın başlangıcını.
Gecenin sabahını, yağmurlu günde güneşin gökyüzünü aydınlatmasını. Yani tüm zorlukların, çekilen çilelerin sonunda mükafatlar ile doğuma hazır tüm mutluluklar sizinle. Meleğimiz hem içimizdeki alt seviye titreşimlerinizi bilinç altından serbest bırakmanızı sağlayarak böylece ruhunda yüksek frekans titreyebilecek. Hem de dış düşmanları uzaklaştırabilecek. Okuma, yazarlık, resim, müzik veya bilim ile alakalı çalışmalarını destekler. Meleğimiz Ieiazel anlaşma, sadakat ve dostluğu yönetir. Ve bu rehberlik size birlik bilincine ulaşmanızı destekler. Ieiazel hayatımıza teselli getiriyor ve artık zor dönemlerin sonunun geldiğini müjdeliyor. Kurtulmak istediğimiz maddi, manevi, zihinsel veya duygusal anlamda da bağımlılıklardan kurtulmada bize yardımcı olabilir. Meleğimiz zor durumlarda davranışlarımızı ve duygularımızı nasıl kontrol edebileceğimizi öğretecektir. Ayrıca ölüm riski taşıyan hastalıklarla karşı karşıya kaldığımızda onun enerjisini akıtabilirsiniz. Evet, şimdi lotus pozisyonunda oturmanızı isteyeceğim.
Bu çalışmada çalışmayı desteklemek için adaçayı, lavanta veya biberiye tütsüsü, uyumlama taşı olarak bağımlılıklarla mücadele etmek için lepidolite taşı, dileklerimizin daha hızlı gerçekleşmesi için kalsit taşı gerekli. Beyaz bir mum, bozuk paralar, nane veya defne yaprakları, kağıt ve kalem gerekli. Bunları hazırladığınızda lotus pozisyonunda oturarak ilk önce adaçayı, biberiye veya lavanta tütsülerini yapıp çevreyi ve auranızı temizlemeye başlayın. Ve şu niyet cümlelerimizi söyleyebiliriz. Kendimi çepeçevre temizliyorum. İlahi olmayan ve bana ait olmayan enerjileri serbest bırakıyorum. Yeni ilahi enerjiyi almak için kendimi açıyorum. Tüm ihtiyacım bolca şimdi hemen önüme geliyor. Teşekkür ederim. Bulunduğumuz çevre içinde bu niyeti yapabiliriz. Yaşadığım alanı temizliyorum. Evimi sevgi, neşe ve mutlulukla dolduruyorum. Benim evim güvende. Evim korunuyor. Evim temizlendi. Işık bu alanı dolduruyor. Burada sadece aşk bulunur. Daha sonra mumumuzu yakıyoruz. Kağıdımızı, yapraklarımızı ve diğer malzemelerimizi önümüze bırakıyoruz. Gözlerimizi kapatıp ve on derin diyafram nefesi alalım. Evet, nefes alalım. Bir, Tekrar nefes alıyoruz. Nefes alırken midenin genişlediğini hissedersiniz ve nefes verirken de midenin kasıldığını hissedersiniz. Bu şekilde tekrar nefes alıyoruz. Üçüncü nefesimiz. Evet, tekrar nefes alalım. Evet, tekrar alıyoruz. Beşinci nefesimiz. Tamamıyla huşu içerisine dalıyoruz. Altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Tamamıyla rahatladığınızda kaleminizi eline, elinize alınız ve kendiniz için olmasını istediğiniz bir şeyi yazın. Kağıdı katlayın ve yapraklardan birinin üzerine yerleştirin. Bir kağıt daha alın ve nasıl hissetmek istediğinizi yazın. Huzurlu olmak, neşeli olmak, sevmek ve sevilmek gibi. İstediğiniz herhangi bir duygu veya durumu seçebilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra kağıdı katlayın ve yaprağın üstüne tekrar yerleştirin. Yazı kağıdımızı tekrar alıyoruz ve burada bir dilek ve gerçekleştirmek için arzu ettiğimiz bir şey, bunu yazıyoruz.
Burada e, isterseniz tüm insanlar için de barış ve ya da sevdiklerinize iyi dilekler, sağlık, bu tarz büyük kitleleri ilgilendiren bir dilekte bulundurabilirsiniz. Bu kağıdı da katlayalım ve yine yaprağın üzerine yerleştirelim. İlk yaprağımızı alıyoruz ve üzerine bozuk para koyuyoruz. Yaprak alt kısımda, orta kısımda kağıtlar ve en üst kısımda bozuk para duracak. Bu demeti elimize alıyoruz. İki elimizle tam e, bakış hizamıza koyuyoruz. Ve bu şekilde dururken niyet cümlemizi beraber tekrarlayalım. Sevgili Allah'ım, senin izninle koruyucu melek Ieiazel'in enerjisi bana her boyutta, her bedenime, her an aksın. Sevgili meleğim, lütfen yaşamımıza şükran ve minnettarlık getirin ve yenileme sürecine kendimi sevgiyle açıyorum. Ieiazel, yaşamın tüm zorluklarını artık benim için teselli et ve rahatlığa kavuşayım. Bağımlılıklarımızdan kurtulmamıza rehberlik edin. Zorlu durumlarda duygusal parlamalarımızı önlememize ve olgunlukla olayları göğüslememizde yardım edin. Zor durumları sona erdirme yeteneğine sahibim. Hayatımda daha kolay bir döneme geçiyorum ve sevinci yaşamıma getirin. Sanat dallarında yeteneklerimi destekleyin ve bilimle alakalı her konuda bilgileri kolaylıkla kavramamı sağlayın. Arpla, arpla ve şarkının sesiyle Rabbimi çağırırım. Rabbim, niyetim sana.
Hamdolsun. Ve meleğim, sana sonsuz teşekkürler. Ve öyle de oldu. Bir nefes alın ve elinizdeki demetinize bu güzel dilek enerjilerini ve niyet enerjilerini üfleyerek doldurun. İstediğiniz bu şeylerin hayatınızda olduğunu hayal edin. İmajineleriniz bittikten sonra zihninizi korumak ve kendinizi yeniden merkezlemek için üç derin nefes daha alalım. Ellerimizi dua pozisyonunda semaya açın. Ve tüm nimetler ve isteklerimizi duydukları ve kabul ettikleri için evrene teşekkür edin. Allah'a şükredin. Sonra mumu söndürün. Şifa oldu. Yaprak demetlerinizi kırk sekiz saat içerisinde denize ya da akan suya atabilirsiniz. Eğer bulunduğunuz ortamda böyle bir kaynak bulunmuyor ise toprak anaya sunabilirsiniz. Sevgi ve ışıkla.